Herkese iyi günler. Samsung HG serisi pardon. Televizyonumuzda kablosuz ekran paylaşımını göstereceğim size. Yardımcı olmaya çalışacağım. Search tuşuna, televizyon search tuşuna basıp buradan Screen Mirror seçeneği seçiyoruz. Açılan seçenek böyle bir kılavuz çıkıyor. Ondan sonra bilgisayarımıza geliyoruz. Sıra bilgisayarımızda. Bilgisayarımızdan saatin sağ tarafında bulunan bildirim çubuğunda bağlan seçeneğimiz var. Tıkladığımız zaman ekranımız buraya çıkıyor gördüğünüz gibi. Tabi bilgisayarla televizyonun aynı ağda olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu an bağlantı gerçekleşiyor. Şu an gördüğünüz gibi bilgisayarımızdaki ekran kablosuz bir şekilde ekranımıza yansıtılıyor, televizyonumuza. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.